Ankara'yı geziyoruz serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım sevgili Kolaçan izleyenleri. Bu bölümde sadece Ankara'nın değil Türkiye'nin bir dönemine damga vurmuş binalarından, kurumlarından bir tanesini gezeceğiz sizlerle beraber. Karşıda gördüğünüz gibi Ulucanlar Cezaevi'ni gezeceğiz. Ulucanlar Cezaevi Türkiye'nin ilk cezaevi. Bu yüzden biraz geç kaldık burasını gezmekle ama geç olsun güç olmasın deyip birlikte burayı gezeceğiz. Kapıdan girdiğiniz zaman motorunuzu ya da arabanızı bu şekilde buraya bırakabiliyorsunuz. Otoparkı var. Türkiye'nin ilk cezaevi Ulucanlar Cezaevi. Hadi girip gezelim.
Kimine Çankaya, kimine Ulus, Ankara'nın hoş kenti. Bu değişik ruh halime sadece Ankara hoş geldi. Haziran ayında bile evden şemsiye ile çıkıyorsan buradasın dostum. E yani Ankara'ya hoş geldin.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Giriş kapısındayız müzenin. İçeri gireceğiz. Girişten çıkışa kadar her şeyi size anlatıp göstermeye çalışacağım ama şunları bir göstereyim dedim. Kapıda iki tane asker nöbet bekliyor. İlk geldiğimde ben bunları gerçek zannetmiştim. Çok gerçekçi yapmışlar. İçeri giriyoruz. İçeri girer girmez bizi Neşet Baba'dan mahpushanelere güneş doğmuyor karşılıyor. Böyle daracık bir koridordan geçerek ilerliyorsunuz. İlk giriş e, basık bir tavan ve daracık koridor. Daracık koridordan girdikten sonra şöyle girdikten sonra kapıdan çıkıp bu şekilde ilerliyorsunuz. Bu şekilde ilerlerken ben de size buranın biraz geçmişiyle alakalı bilgiler vereyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk hapishanesi iki bin altı yılında kapatıldı ve iki bin on bir yılında da müzeye dönüştürüldü. Şu anda müze konumunda. Ankara'da olup da hala buraya gelmeyen varsa gerçekten çok şey kaçırmış demektir. Hatta şehir dışından gelip de burayı görmeden giden varsa kesinlikle çok şey kaçırmışsınızdır.
Burası açık kaldığı seksen bir yıl içerisinde toplamda on sekiz infaz gerçekleştirilmiş. Burada infaz derken idamdan bahsediyorum. E, kayda geçmiş on sekiz infaz. Tabi işkenceler, e, farklı şeyler de yaşanmış burada. O yüzden e, kayda geçen on sekiz infaz diyelim. Bunların en bilinenleri birçoğunuzun bildiği üzere Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Mustafa Pehlivanoğlu, Erdal Eren gibi tanıdık bilindik isimler de burada idam edilmiş. Burası da Hilton Koğuşu'nun alt katı. Bir de üst katı var. Şimdi çıkacağız. Alt katında gördüğünüz gibi Cüneyt Arcayürek, Bülent Ecevit gibi bilindik isimler de kalmış. Yine çok bilindik isimler var. Üst kata çıkalım. Oradan da anlatmaya devam edeyim. Hilton Koğuşu'nun üst katındayız. Hilton Koğuşu'nun üst katı. İçeriği şöyle bir göstereyim. Burada da Osman Bölükbaşı, mesela zamanın milletvekillerinden Ülkü Arman, Cevat Rıfat Atilhan, Hasan Hüseyin Korkmazgil. Bir de karşıda var. Şöyle bakalım. Burası da iki kişilik koğuş. Neden Hilton koğuşu deniyor? Hemen size anlatayım ki zaten gördüğünüz gibi iki tane cam var ve iki kişi kalıyorlar. Muhtemelen iki kişi kalmıyorlardı. Yani iki kişilik bir koğuş olduğu için Hilton diyorlar ama mesela burada iki dört altı kişilik bir koğuş. Hilton koğuşu olmasının sebepleri iki üç tane sebep var. Birisi koğuşların az kişiyle kalınıyor olması. Aşağıdaki koğuşlar daha kalabalık. Buradakiler az kişiyle kaldığı için Hilton koğuşu demişler. Ayrıca şöyle bakarsanız eğer şöyle koğuşumuz ve e, içeridekinde iki tane e, cam vardı. Bak burada da cam var ve Ankara manzaralı.
Yani diğer koğuşların yanında burası Hilton Oteli gibi kaldığı için buraya Hilton Koğuşu demişler. Ankara manzaralı ve bunlardan e, Hilton Koğuşu denmesinin, bu koğuşun sevilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesini de hemen şöyle gösteriyorum. Şu, şu bölümde kalan, şura var ya, küçük bir bölüm var bak şurada. O bölümde kalan bölüm kadınlar koğuşu. Kadınlar koğuşu olduğu için buradan az da olsa seslerini falan duyuyorlarmış. Sesleri falan geldiği için buranın ayrıca bir büyük önemi var. Şimdi buradan tecrit odalarına gireceğiz. Tecritler var. E, alçak bir tavan var. İnerken başınızı eğiyorsunuz. Burada bir gardiyan bekliyor bizi ve inanılmaz kasvetli, inanılmaz insanı bunalıma sokan inanılmaz bir ses var. Uzunca bir koridor var. Burası tecrit. İçerileri göstereceğim. İçeride çığlıklar geliyor.
Gelir, bu da geçer, ağlama, bu da.
Kes sesini zırlama! Sus diyorum! Leo, burası dışarıya benzemiyor değil mi? Babanın çiftliği mi sandın lan burayı?
Başını başının başını arıyor.
Açın şu kapıyı! Duvarlar üstüne üstüne geliyor, açın şu kapıyı! Sesimi duyan yok mu?
Aynur Vahide, e, Umuda Kelepçe Vurulmaz, Mert, Emrah, Kübra. Buradan hepinize selamlarımı gönderiyorum. Duvarlara isimlerini yazmışlar. Tebrik ediyorum sizi. Buradan çıkıyoruz. Şöyle küçük bir merdiven. Yukarıda da bir şeyler var ama burası kapalı. Tabii müze olarak belli bölümü gezip çıkıyorsunuz ama o da zaten o ambiyansı hissetmenize yeterli oluyor. Burası avlu. Avludan dördüncü koğuşa giriyorsunuz. Dördüncü koğuşta bu müzenin en önemli koğuşlarından bir tanesi. Hemen sol tarafta mutfak var. Bak. Işık yanıyor mu? Yanıyor. Mutfak. Burası mutfak.
Dedim ya diğer taraflar Hilton koğuşu diye. Burası kalabalık bir koğuş. Burada gördüğünüz gibi tuvaletler hemen burada. Tabi o zamanlar muhtemelen bu kadar temiz değil. Tuvaletler var. Burası da koğuşun mutfağı. Söndürüyoruz. Burada da insanların e, bal mumu heykellerini yapmışlar. Duvarlardaki şiirlere kadar e, aslını koruyor. Duvarlarda mahkumların yazdığı şiirler bazıları diyelim, muhtemelen silinmiş olanlar vardır ama birçoğu duruyor. Onlara da gelip bakabilirsiniz. Evet, beşinci koğuşa giriyoruz. Burası da sinema salonu. Tam ben bahsedecektim ki tam o film oynuyor. Uçurtmayı Vurmasınlar. Bu cezaevinde çekilen Türkiye'nin bana göre en güzel filmlerinden bir tanesi. Uçurtmayı Vurmasınlar filmi. Çocuğun cezaevinde yaşadıklarını anlatıyor. Annesiyle beraber kadınlar koğuşunu anlatan bir film ama gerçekten e, o dönemi anlatan çok güzel bir film. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Uçurtmayı Vurmasınlar.
Ne oldu, ne var?
Burası da e, bilinen mahkumların eşyalarının sergilendiği bölüm. Burada da yatan insanların ki en bildiğimiz, en tanıdığımız, en çok tanıdığımız mahkumlar, e, bilindik mahkumlar, tanınmış mahkumlar, Bülent Ecevit gibi, Deniz Gezmiş gibi, Yılmaz Güney gibi onların kaldığı koğuşlar. Evet, bir kez daha anlıyoruz ki ordunun yönetime el koyması çok da iyi bir şey değil. Biliyorduk ama buraları gezdikçe insan bunu daha da çok anlıyor. İçeride e, mahkumların eşyalarını gördünüz. Dedim ya hep e, bilindik mahkum çok fazla var burada. Mesela duvarda gösteriyorum. Muhsin Reis, Mustafa Pehlivanoğlu, Şükrü Arkan, Ali Bülent Orkan. Bunların e, birçoğunu, birçoğunuz aşina olabilir. Burada da dışarıdan çekilen görüntüler.
var. Birçoğuna aşina olabilirsiniz, tanıyor olabilirsiniz. Şimdi birçoğunu gösterdim ama burada başka hangi mahkumlar kalmış? Bunları da bir kısaca özet geçeyim. Eminim birçoğunu tanıyorsunuzdur. Necip Fazıl Kısakürek, Nazım Hikmet, Ahmet Arif, Hasan Hüseyin Korkmazgil, Yılmaz Güney, İskilipli Atıf Hoca, Bülent Ecevit ve rahmetli Muhsin Reis. Burada yatan mahkumlar arasında. Şairler, yazarlar, ressamlar, devlet adamları, e, sağcısıyla, solcusuyla, e, taraf tutmayanıyla birçok kişi buraya girmiş, çıkmış, bazıları da çıkamamış maalesef. Bu kadar yeri gezip de buranın hamamı e, yıkanacak yerlere yok mu diyenler için hamamdayız. Hamama geldik. Burası, şurada sanırım çamaşır yıkıyorlar. Şurada sanırım çamaşır makinesi, merdaneli çamaşır makinesi bak. Hamam fotoğrafları. Buradan daracık bir kapıdan giriyoruz hamamın içine. Hamamlar da bu şekilde bir böyle şurada tuvalet var bir tane. Çıkalım çıkalım. Şimdi burasıyla ilgili anlatacak çok şey var. Anlatacağım da çok şey var ama anlatacak da bir şey yok aslında. O yüzden içeride de mümkün olduğunca konuşmamaya çalıştım. Mümkün olduğunca etrafı göstermeye, ufak ufak bilgiler vermeye çalıştım. Dışarıda birkaç şey daha söyleyeceğim. Yani dışarıda söyleyeceklerimi dışarıya bıraktım. İçeride hem arkadan müzik sesi hem ziyaretçiler hem de sessiz, kasvetli bir ortam var. İnsanın konuşası gelmiyor içeride. Ben gezerken daraldım. Dışarıda konuşacağız onları ama burada Ulucanlar Cezaevi'nin en önemli, en kötü yerindeyiz. Arkamda gördüğünüz ağaç kavak ağacı, ulu kavak olarak bilinir. İdamlar hemen arkasında dar ağacı var. İdamlar ulu kavağın önünde yapılırmış. Tam şu noktada. Şimdi e, Ulukavak dedik ve Ulukavak'ın hemen arkasında darağacı. Bazı şeylere kızıyoruz, idam gelsin gelsin diyoruz, idam istiyoruz diyoruz ama burayı bir gezip böyle bir gördükten sonra, darağacını da gördükten sonra, haksız olarak asılan insanları da görünce idam gelsin mi gelmesin mi biraz daha düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Yani iyi düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Biraz şöyle açığa çıkayım, başka şeyler de söyleyeceğim. Yok yok, siyasi değil. Günümüzle ilgili. Şimdi buraya, bu benim dördüncü, beşinci gelişim. Arada bir gelip geziyorum. Ankara'ya gelen arkadaşları da gezdiriyorum falan. Arka tarafta idam sehpası var. Dar ağacı var. Dar ağacının ismi bile çok kötü. İnsan, insana böyle huzursuzluk veren bir kelime. Buna rağmen anneler babalar gelip burada güle oynaya dar ağacının önünde fotoğraf çekiyorlar. Ya şöyle şöyle poz verenler, şöyle poz verenler, çocuklarının fotoğrafını çekenler. Evet, çocuklarınızı getirip buraya gezdirmeniz çok güzel. Gerçekten çok. Getirin çocuklarınızı gezdirin ama anlatın. Ne olmuş, ne bitmiş. Anlatın. Siz de bilmiyorsanız buralarda neler yaşanmış, neler olmuş, neler bitmiş açın okuyun arkadaşlar. Tek bir kaynaktan değil. iki, üç, dört, beş kaynaktan, on kaynaktan bütün kaynakları okuyun. Çocuklarınızı buraya getiriyorsanız da anlatın. Aa bak şurada insanları asmışlar deyip de fotoğraf çekmek ne demek lan? Demin bir tane adamın biri öyle yaptı. Acayip canım sıkıldı ya. Benim fotoğrafımı çeksene diyor. Burada insanları asmışlar diyor. Bir şey demek istemedim yani. Ağzımın ucuna geldi. Dışarıda devam edeceğiz söyleyeceklerime. Çıkıyoruz artık, bitti. Evet, cezaevinden çıktık ama ben bir şey daha göstereceğim size. Burada kapatanlar kaçırmış olacaklar. Kapatmayanlar e, şanslılar. Çünkü arka tarafta sanat sokağı var. Sana buraya gelmişken sanat sokağını da göstermezsem olmaz. Tamam, Ulucanlar Cezaevi ama cezaevinin arkası sanat sokağına dönüştürüldü. Hemen şurada tabelası var. Sanat sokağına dönüştürüldü. Oraya da gideceğiz. Orayı gezerken de e, burayla alakalı biraz önce dedim ya, insanlar böyle güle oynaya, yani tamam ya yaşanmış olan olmuş da yani bu gelip de burada ya burası bir eğlence merkezi değil. Burası ihtiyarlar falan geliyor görüyorum ya. Sabah teyzenin biri çıkıyordu, gözleri dolmuş. Allah bilir neyini kaybetti burada. Ben biraz kısa kestim, durdurup okuyabilirsiniz. Güzel şiirler. Sanat Sokağı da burada Ankara'da, Ankara'ya gelenlerin, Ankara'da nereye gitsek diyenler için gezilecek yerlerden bir tanesi Sanat Sokağı. Gerçekten burayı çok kişi bilmez. Cezaevine gelirler ama arka tarafına gezmezler. Şöyle göstereyim size bak. Çok güzel e, tasarlanmış. Lavabosu, mescidi, e, işte konferans salonu, sineması. Burada bir yerde sinema vardı hatta. Gösterim merkezi.
Burası da normalde cezaevine ait. Yani burada normalde cezaevi, e, cezaeviyle alakalı bölümler ama burayı sanat sokağına çevirmişler. Şöyle yapayım, güneş vurmasın. Burayı sanat sokağına çevirmişler. Çok güzel bir sokak olmuş. Evet, Ankara Kalesi karşıda iki tane. Hemen karşı tarafta arada gördüğünüz mahalle e, Yeni Doğan Çinçin. Şurada kuleler var. Ve devam ettiğim zaman burası cezaevinin arka tarafı. Burası da sanat sokağı. Çok güzel el sanatları, atölyeler var burada. Burayı gezmenizi tavsiye ederim. Arada bir gelip geziyoruz buralara. Size de tavsiye ediyorum. Çok güzel el sanatları, atölyeler. Şimdi içerilerine tek tek girmedim ama sanat sokağı. Yani bu cezaevi, cezaevi müzesi ve çevresi Ankara'da gezilmesi gereken, kesinlikle gezilmesi gereken en güzel yerlerden bir tanesi. Anıları çok kötü cezaevinin ama gerçekten buraları gelin, gezin, kesinlikle görün. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı da unutmayın. Paylaşırsanız da sevinirim. Ee, gezmemi istediğiniz yerler varsa, Ankara'yı geziyorum serimizde gezmemi istediğiniz, görmek istediğiniz yerler varsa onları da alta yoruma yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.